Siz de deneyin, bence çok güzel oluyor. Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Vlog çekeceğim bu şekilde bir hafta boyunca neler yedim bunlardan bahsettiğim bir video olacak. Böyle hem böyle her gün yürüyüşümü yapıyordum zaten. Aynı zamanda da sağlıklı besleneceğim. Gerçekten yürüyüş yapmak çok etkili oluyor. Bütün besinlerimi, sabah kahvaltımı, akşam neler yiyorum bunları göreceksiniz. Bir sürü tarif sunacağım sizlere. Böyle bir video olacak. Herkese iyi seyirler arkadaşlar.
İlk gün klasik bir kahvaltı yapmak istedim. Onun için iki tane yumurtam, domatesim, salatalığım, cevizim, bu tarz şeyler var arkadaşlar. Bildiğiniz klasik bir kahvaltı yapacağım. Akşam yemeğim de bu şekilde arkadaşlar. İşe yürüyerek gideceğim. Film önerim de Her Şeyin Teorisi. İzleyin lütfen. İkinci günün kahvaltısı ise patatesli tost yapacağız. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Böyle ekmek kıvamında oluyor ama gerçekten güzel. Patatesleri böyle rendeliyorum. Sonrasında içerisine kaşar peyniri, yumurta, bu şekilde ürünleri ekliyorum. Güzel bir şekilde yoğuruyorsunuz ve sonrasında tost makinesinde yapacaksınız arkadaşlar. Tabii ki baharatlarını da eklemeyi unutmayın. Sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Tost makinesine yağlı kağıdı koymayı unutmayın. Tost makinesine yapışabilir yani, bilmiyorum, herkesinki farklı. Bu şekilde kapatıyorum ve on yirmi dakika pişene kadar tost makinesinde kalmasını sağlıyorum. Yine tabağımı zenginleştiriyorum. Çayın yanında bayağı güzel bir tabak süsledim arkadaşlar. Cevizim, fındığım, kivim, domatesim, salatalığım, her şeyim var. İkinci günün sabah kahvaltısı da bu şekilde.
Şimdi akşam yemeği olarak yulaf ezmesi yapacağım. Nasıl yapıldığını göstereyim arkadaşlar. Şu malzeme bu kadar. üç yemek kaşığı yulaf var. Şöyle yarım muz var. Ezdim bu şekilde içine atacağım. Aynı zamanda da üstüne de bir yarısını ekleyeceğim. Bir bardak da sütüm var. Bu kadar basit.
Sütümüzü boşaltalım. Yulaf ezmemizi boşaltalım. Tatam. Çok güzel oldu yulaf ezmem. İşte akşam yemeğimizi de bu şekilde böyle süsledim. Bayağı güzel oluyor.
A few moments later.
Şimdi tam buğdaylı gözleme yapacağız. Bunun için görüyorsunuz neler kullandığımı arkadaşlar. Bu şekilde hazırlıyorum. Çok lezzetli oluyor bence. İçerisine kaşar peyniri falan da koyuyorum. E, tabağımı bu şekilde süslüyorum. Ben genellikle tam buğdayını kullanıyorum. Beyaz unu kullanmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi de puding yapacağız arkadaşlar. Eğer canınız tatlı çekti hemen bir tatlı yemeliyim diyorsanız bence çok kolay bir tarif oluyor bu. Kakao, un ve aynı zamanda da süt ekliyorsunuz. Bu kadar basit. İçerisine tatlandırmak için pekmez ya da bal ekleyeceksiniz. Çok kolay bir tarif. Puding gayet lezzetli oluyor bence. Sizler de deneyin.
Kanalıma hala abone olmadıysanız da lütfen abone olursanız çok sevinirim. Teşekkürler. Evet, şimdi birlikte pizza yapacağız arkadaşlar. Bu da tam buğdaylı bir pizza olacak. O kadar lezzetli oldu ki ben çok beğendim böyle. İçerisine malzemelerimi ekliyorum. Güzel bir şekilde karıştırıyorum arkadaşlar. Ben tam buğday unu kullanmaya devam ediyorum. Şimdi pişirme zamanı, güzel bir şekilde altlı üstlü pişireceğim. Sonrasında üzerine salça ekliyorum ve salçamı da biraz sulandırıyorum ben. Bu şekilde daha iyi olur arkadaşlar. İstediğiniz malzemeleri üzerine ekleyebilirsiniz pizzanızın. Ve sonrasında da kaşar peynirini ekliyorum ve çok çok lezzetli oldu gerçekten. Tavsiye ederim.
Yürümeyi öğrenmemişsin. Bütün oyunu poponun üstüne oynayacaksın.
Patlıcanla ilgili bir yemek hazırlamak istiyordum. Ne yapsam ne yapsam diye düşündüm ve bu şekilde bir tarif buldum arkadaşlar. Denk geldi. Gayet hoşuma gitti. Bu şekilde ince bulgurları suda ıslatıyorum ki bu şekilde çeksin ve daha güzel olsun. Pişmiş oluyor hiç değilse. Sonrasında içerisine malzemelerini ekleyeceğim. Böyle yumurta gibi, karabiberi, tuz gibi birçok ürünleri ekleyeceğim arkadaşlar. Un da ekliyorum. Tam buğday unu tabii ki de. Tabii siz istediğiniz bir unu da ekleyebilirsiniz. Bunları bu şekilde yuvarlak yapıyorum. Normalde bu kadar büyük yapmanıza gerek yok ama ben çok üşendim ve geç kalıyordum. O yüzden, e, işe geç kalmayayım diye yuvarlak büyük yaptım arkadaşlar. Patlıcanları da közledim. Bu şekilde onları ezeceğim ve yoğurtla birlikte karıştıracağım. Onun öncesinde bu yuvarlak ince bulgurlarımızı güzel bir şekilde pişiriyoruz. O da böyle kısa bir süre pişirip geri alacağım.
Salçamızı da hafif yağda, zeytinyağında bir şekilde kavuruyorum arkadaşlar. Sonrasında içerisine bu ince bulgurlarımı ekleyeceğim. Burada da birazcık salçasını çekmesini sağlıyorum arkadaşlar, lezzet versin diye. Ve patlıcanları da bu şekilde yoğurtluyorum. Bunları üzerine ekleyeceğim. Siz sarımsak falan da ekleyebilirsiniz içerisine. Ve gayet güzel oluyor. Çok güzel bir tarif bence. Denemelisiniz. Patlıcan sevdiren bir tarif diye düşünüyorum. Bir diğer günden merhaba arkadaşlar. Bu sefer farklı bir tarif yapacağız. Ispanaklı pankek yapacağız. Gerçekten çok güzel oluyor. Benim hoşuma gidiyor. Ispanaklı tarifleri falan seviyorum. Böyle renk katıyor. Hiç değilse fıstıklı bir tarif yaparmışçasına bir renk kattığını düşünüyorum. Yeşil yeşil. Çok hoşuma gidiyor. Bu ıspanakları ben birkaç yaprağı bu şekilde iki bızlattım ve suyunu çıkardım. Bu şekilde tarifin içerisine ekliyorum ve güzel bir renk veriyor arkadaşlar. Öyle ıspanağın tadını çok fazla almıyorsunuz. Birkaç yapraktan sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde pankekleri istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Ben böyle altını üstünü güzel bir şekilde pişireceğim. Sonrasında üzerine dilediğiniz meyveyi eklersiniz. Ben muzu eklemeyi çok seviyorum. Çok yakışıyor bence. Güzel bir şekilde süslüyorum. Siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu şekilde kıvamı çok güzel bence. Hoşuma gidiyor. Renk olarak falan da çok güzel, tatlı duruyor bence. Şimdi akşam yemeğinde mantar sote yapacağız. Çok lezzetli oldu bu. Şöyle ki ben içerisine domatesimi, kırmızı biberimi ekliyorum. Bunda soğan eklemedim. Bazen ekleyebiliyorum ama soğanı eklemedim arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir şekilde kavuruyorum. Sonrasında mantarlarımı ekleyeceğim. Mantarlarımı da bu şekilde kestim. Gayet göze de hoş geliyor bence. Bunları güzel bir şekilde soteleyeceğim ve sonunda da kendiliğinden pişiyor zaten.
Tuz, karabiber falan bunları da ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum ve bu şekilde yoğurtla birlikte ben tüketeceğim arkadaşlar. Bence gayet lezzetli. Evet, gözüm gönlüm açıldı vallahi. Böyle bol yeşillikli bir yumurta salatası yapacağız arkadaşlar. İçerisinde tere, roka, e, her şey var. Kıvırcık. Bu şekilde sosunu falan da hazırladım. Yağ, birazcık limon, kırmızı biber, kekik falan. Bu şekilde çok güzel yumurtalar iki tane var. Kayısı kıvamında ve ceviz var içerisinde. Mükemmel oldu. O yüzden tam doyurucuydu ve akşam yemeğinde ıspanak ve yoğurt, aynı zamanda da muzum var. Şimdi su muhallebisi yapacağız. İçerisine hem su hem süt ekliyorum. Bu şekilde nişastasını da ekleyeceğim. Çok güzel bir tarif oluyor bence. Deneyebilirsiniz. Üzerine de böyle çikolata kaplamalı yaptım. Çok fazla içerisine nişasta eklemeyin. Sonradan katılaştığı için sıkıntı olabilir. O yüzden e, tabağı da ıslatmayı unutmayın. Çıkmıyor çünkü yoksa. Zorlanabilirsiniz çıkartırken. O yüzden size uyarayım birazcık. Ben üzerine bir de çikolata kaplamalı yapacağım. Benmari usulü çikolatamı erittim. Bu şekilde üzerine ekleyeceğim arkadaşlar. O kendiliğinden donuyor zaten. Ve üzerini süslemek için de fındık ekledim.
Sen. Evet. Öğretmen miyim? Evet, öğretmensin. üç, iki, bir, gir sınıfa, bir artistlikten bir havalar, kalk, sandalye düştü, masanın üstünden falan böyle bir ders anlat, tamam mı? Böyle hiç kimsenin anlatmadığı daha önce bir ders anlat. Niye? Nerede üniversite açıldı? Sen çocuğu
Yine pizza yapıyoruz. Bu seferki pizzayı da ben yulaflı denemek istedim. Tabanı yulaflı olacak. Bu şekilde yulafı iki bızlatıyorum. Sonrasında istediğim karabiberi, tuzu, malzemelerini ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Ee, çok güzel oluyor bence. Bu da bu tarifte gayet sağlıklı ve lezzetli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde arkalı önlü pişiriyorum tabanını. Sonrasında üzerine yine bir salçalı sos yapacağım. Onu ekleyeceğim ve istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ne katmak istiyorsanız üstüne. Bu şekilde ben parmesan peynirini tercih ettim ve domates tercih ettim süslemek için. Gayet güzel oluyor arkadaşlar. Sizlerin de denemesini tavsiye ederim tabii ki de.
Şimdi ekstra tariflerimize geçebiliriz. Kurabiye yapacağız bu şekilde ve aynı zamanda da TikTok makarnası var. Onu yapacağız. Öncelikle bu kurabiyeden bahsedeyim. Gördüğünüz tarifte koyduklarımı. Bu şekilde bir kıvam alıyor. Gerçekten sert bir kıvam var. Kaşık ve spatulamla güzel bir şekilde düzeltmeye çalışıyorum. Bu şekilde yağlı kağıt sererseniz bence kekiniz çok daha iyi olur. Çok fazla da pişirmezseniz gayet lezzetli ve güzel oluyor. İçerisinde tahinin, o pekmezin tadı falan gayet güzel bir şekilde geliyor arkadaşlar.
TikTok'un çok sevilen bir tarifi var. Makarna tarifi. Domatesli makarna tarifini deneyeceğiz birlikte. Bakalım güzel olacak mı yoksa fake mi? Göreceğiz birlikte. Hadi birlikte yapmaya başlayalım o zaman.
Geçelim TikTok makarnasına. Şöyle domateslerimi ekledim içerisine. Normalde çeri domates lazım. Bunlar çerinin bir büyüğü gibi bir şey oldu ama neyse. Tam ortasında bir kalıp peynir ekliyorsunuz. Zeytinyağını falan eklemeniz gerekiyor. Bol bol zeytinyağı ekliyorlardı onlar. Bu şekilde fırına veriyorsunuz. kırk dakika kadar böyle üzerleri büzüşene kadar pişiyor ve sonrasında bunları karıştırıyorsunuz. Harmanlıyorsunuz bir güzel bir şekilde.
Ve makarnanızı da önceden suya koyup pişirin arkadaşlar. Sonrasında bunu içerisine eklersiniz. Tuzunuzu, karabiberinizi, her şeyinizi de zaten eklersiniz. Ben fesleğen yoktu, o yüzden yeşil soğan vardı, onu ekledim. Biraz garip oldu ama neyse. Bu şekilde makarnalarımı ekleyip iyice karıştırıyorum.
Videolarımı sonuna kadar izlemeyi ve kanalımda bana destek olmak için yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.